Görüyor musun bunları?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Birinci ayın biri iki bin yirmi üç. Evet. Yine Aydın hocamın arılığındayız. Evet. iki bin yirmi üçün ilk gününü Aydın hocamın arılığından bir çekim yapalım dedik arkadaşlar. Evet. Ocak ayının biri arkadaşlar. Normalde yarım metre kar olması lazım buralarda. Ama bu sene hava çok sıcak. Aydın hocam yirmi üç derece var mıdır?
Yok yok.
Yok mudur?
on beşten altı bu ya.
Hiç on altı derece gibi değil hocam ya. Arabada zaten on sekiz on dokuz gösteriyordu değil mi şimdi? Burası daha sıcaktır. Aşağılar belki öyledir ama. Evet arkadaşlar. Arı kış moduna giremiyor. Salkım yapamadı arkadaşlar. Öyle ufak tefek yaptıysa bile. Hocam içinde genelde kaç çerçeve yavru var hocam bunların?
Bilmiyorum.
Olanda. Tahmini.
Olan da var, olmayan da var. Arı gücüne göre var.
Olmayan vardır canım. O gölgeye düşen yerlerde vardır olmayan.
Olmayan da var. Olmayan da var.
Gücüne göre ihtiyacı olmayanlar.
Zayıf arı, arı bile polen getiriyor arkadaş.
Evet, polen, güzel polen geliyor canım.
Zayıf arı bile getiriyor. Zayıf arı bile.
Güzel polen akımı var. Yani hayret de bir şey. Evet, bizim burada arkadaşlar genelde hava sıcak oldu mu polen işi durmaz. Çok da olmaz ama az da olsa devamlı gelir. Sahilde olduğumuz için. Herkese bereketli olsun.